Herkese merhaba. Güvenilir bir pasif gelir akışı kulağa hoş geliyor, değil mi? İşte bugün temettü yatırımcılığıyla bunu nasıl başarabileceğimizin, portföyünüze güç katacak o doğru hisselerin nasıl avlayacağımızın sırlarını adım adım masaya yatırıyoruz. Hepimizin kafasındaki o büyük soru aslında bu. Finansal geleceğimizi garanti altına alacak, düzenli ve sürekli büyüyen bir gelir akışını nasıl kurabiliriz? Ve bu soru artık sadece bir hayal değil, bir ihtiyaç haline geldi. İşte bu analizin temel amacı da tam olarak bu sorunun cevabını bulmak. Cevap, doğru seçilmiş temettü hisselerinde saklı. Bakın, doğru şirketi bulduğunuzda sadece bir hisse senedi almıyorsunuz. Size düzenli olarak karını dağıtan adeta bir iş ortağına yatırım yapmış oluyorsunuz. Peki, yol haritamız ne olacak? Önce temel kalite metrikleriyle sağlam bir zemin hazırlayacağız. Sonra bir dedektif gibi şirketin finansal sağlığını didik didik edeceğiz. İş modelinin ne kadar sağlam olduğunu ölçeceğiz ve en sonunda da tüm bu bilgileri hemen uygulayabileceğiniz pratik bir seçim stratejisine dönüştüreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hadi o zaman konunun kalbine inelim. Her temettü yatırımcısının ezbere bilmesi gereken ilk araç kutusunu açıyoruz. Bunlar bir şirketin karnesine bakarken ilk kontrol edeceğimiz notlar gibi düşünebilirsiniz. Bakacağımız ilk ve en önemli şey istikrar. İdeal senaryoda en az on yıldır hiç aksatmadan temettü ödeyen şirketleri radara alıyoruz. Peki neden on yıl? beş değil de on? Çünkü on yıl demek şirketin birden fazla ekonomik krizden hem iyi hem de kötü zamanlardan geçtiğini ve buna rağmen yatırımcısına olan sözünü tuttuğunu gösterir. Bu, fırtınalı havalarda bile gemisini yürütebildiğinin en net kanıtıdır. Temettü verimi en basit haliyle yatırdığınız her yüz lira için yıllık ne kadar temettü alacağınızı gösterir. Kulağa basit geliyor ama dikkat! Yüksek bir verim her zaman iyi bir haber demek değildir. Ve işte tam burada çok kritik bir kavrama geliyoruz. Bazen yatırım dünyasında karşınıza çıkan o göz alıcı, inanılmaz derecede yüksek temettü verimleri aslında sizi finansal kayalıklara çekebilecek bir tuzak olabilir. Biz buna temettü tuzağı diyoruz. Bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Solda sürdürülemez derecede yüksek verim sunan, yarın temettüyü kesme riskiyle dolu tuzak bölgesi var. Sağda ise bizim olmak istediğimiz yer, makul, gerçekçi ve zamanla sadece temettüsü değil, hisse fiyatı da artma potansiyeli olan o güvenli bölge. Unutmayın, hedefimiz sadece düzenli bir temettü almak değil. Hedefimiz her yıl düzenli olarak artan bir temettü almak. Neden mi? Çünkü bu şirketin karının arttığının ve yönetimin geleceğe güvendiğinin en somut işaretidir. Enflasyonun alım gücümüzü erittiği bir dünyada gelirimizi korumanın ve hatta arttırmanın yolu tam olarak budur.
Evet, şimdi rakamların dünyasına iniyoruz. Tıpkı bir arabayı almadan önce kaputun altına baktığımız gibi, şimdi de şirketin motorunu, yani finansallarını kontrol edeceğiz. Acaba bu şirket verdiği sözleri tutacak kadar sağlıklı mı? Ödeme oranı bize şirketin temettü dağıtmak için kendini ne kadar zorladığını gösteren kritik bir gösterge. Düşünsenize, kazandığı paranın neredeyse tamamını dağıtıyorsa, gelecekteki yatırımlar veya zor günler için geriye ne kalır?
İşte bu grafik durumu harika özetliyor. yüzde doksanın üzerini gördüğünüzde alarm zillerinin çalması lazım. Bir şirket karının yüzde doksan beşine temettü olarak dağıtıyorsa en ufak bir ekonomik sarsıntıda ilk keseceği şey ne olur? Tabii ki temettü. İşte bu yüzden bu oran hayati derecede önemli.
Şimdi hızlıca üç kritik kontrole daha bakalım. Birincisi serbest nakit akışı. Unutmayın, kar kağıt üzerinde güzeldir ama faturaları ve temettüleri ödeyen şey nakittir. Şirket size temettü ödeyecek kadar gerçek para üretiyor mu? İkincisi borç oranı. Şirket sağlam bir zeminde mi duruyor yoksa bir borç dağının tepesinde mi? Ve son olarak karlılık. Bu şirket yatırımcılarının parasını kullanarak daha fazla para kazanma konusunda gerçekten yetenekli mi? Bu üç sorunun da cevabı kocaman bir evet olmalı.
Rakamlar sağlamsa harika. Ama bu rakamların arkasında kaya gibi sağlam bir iş modeli olmalı. Unutmayın, biz bir sonraki çeyrekte parlayıp sönecek yıldızlar değil, on yıllar boyunca temettü ödeyecek şirketler arıyoruz.
Bir şirketin temettüsünü güvence altına alan şey sadece bilançosu değildir, aynı zamanda işinin kendisidir. Şöyle düşünün, ekonomi kötüye gittiğinde yeni bir telefon almayı erteleyebilirsiniz. Ama market alışverişini, elektrik faturasını veya temel ilaçlarınızı erteleyemezsiniz. İşte bu ertelenemeyen ihtiyaçları karşılayan şirketler, ekonomik krizlerde bile ayakta kalabilen temettü yatırımcısının kalesidir.
Tamam, şimdiye kadar tüm teoriyi öğrendik. Sıra geldi tüm bu bilgileri bir araya getirip teoriden pratiğe geçmeye. İşte size net, uygulanabilir bir yol haritası.
İşte size adım adım bir filtreleme süreci. Adım bir. İşe geniş bir ağ atarak başlıyoruz. BIST temettü endeksleri harika bir başlangıç noktasıdır. Adım iki. Samanı taneden ayırıyoruz, istikrarlı olanları seçiyoruz. Adım üç. Hem makul bir getiri arıyoruz hem de şirketin bu getiriyi zorlanmadan ödediğinden emin oluyoruz. Adım dört. Kaputun altına son bir kez daha bakıyoruz, borç ve nakit akışı kontrolü yapıyoruz. Ve en önemli adım, tüm yumurtaları aynı sepete koymuyoruz. En iyi adaylarla çeşitlendirilmiş bir portföy kurarak riski dağıtıyoruz. Bu adımları disiplinle uygulamak başarının anahtarıdır.
Analizimizi tamamlarken en önemli kısma geldik: zihniyet. Çünkü başarılı temettü yatırımcılığı sadece rakamlarla ilgili değildir, aynı zamanda doğru bakış açısına sahip olmaktır. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı biraz daha somut hale getirmek için birkaç bilinen şirkete bakalım. Ama tabii hemen uyarımı yapayım. Bunlar sadece anlattığımız metrikleri göstermek için birer eğitim örneğidir, kesinlikle birer yatırım tavsiyesi değildir. Gördüğünüz gibi bahsettiğimiz metrikler Türkiye'den bildiğimiz şirketlerde bu şekilde görünebiliyor. Bakın, her birinin farklı bir profili var. Biri defansif ve çok istikrarlı, diğeri ekonominin döngülerine daha bağlı ama bilançosu güçlü. Bu tablo aynı zamanda çeşitlendirmenin neden bu kadar önemli olduğunu da bize gösteriyor. Eğer bugünkü analizden aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa, lütfen o cümle bu olsun. Asıl hedef bir sonraki çeyrekte en yüksek verimi yakalamak değil. Asıl hedef on yıl sonra bile size düzenli ve artan bir gelir sağlayacak sağlam bir iş ortağı bulmaktır.
Ve işte kapanış sorumuz. Şimdi dönüp kendi portföyünüze bir bakın. Sizin planınız gelecekteki fırtınalara dayanacak kadar sağlam mı? Bu soru üzerine düşünmeye değer.